Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir RAID Shadow Legends Türkçe videosuyla karşınızdayım. Bu videomda endeks inceleyeceğiz arkadaşlar. Biliyorum endeks inceleme serilerim bitmişti ama son güncellemede oyuna yepyeni bir endeks eklendi ve o yüzden ilk incelemesini sizlerle birlikte yapmak istedim. İçerisindeki kahramanların hepsini tek tek sizlerle inceleyeceğiz. Bildiğiniz gibi oyuna gelen son güncellemede birçok değişiklikler eklendi oyuna, yani güzel özellikler eklendi ama en heyecan vericisi kesinlikle bu endeksti arkadaşlar. Endeksimizin ismi Gölge Soyu Endeksi. Girelim. Yani şu an için çok sayılı, yani çok kahraman yok, sayılı kahramanlar var. Yani o yüzden daha herhangi bir şekilde grup savaşlarına bu endeks dahil edilmeyecek. Yani en azından tahminimce yirmi beş otuz tane kahraman tamamlandıktan sonra endeks içerisinde o zaman atacaklarını düşünüyorum. Ee, şimdi e, efsanevilerden başlamayalım. Şöyle sıra dışılardan başlayalım. En alttaki kahramandan başlayalım arkadaşlar. Sızıcı. Şimdi kahramana bakalım. Sıra dışı bir kahraman yeşil taşlardan çıkabilir e, ve bir düşmana saldırıyor. Birinci becerisinde rengi kırmızı saldırı türü bir kahraman ve sıra dışı kahraman. İkinci becerisine bakalım. Bir düşmana iki kez saldırır. Her vuruş yüzde elli ihtimalle iki tur boyunca yüzde iki nokta beşlik zehir dezavantajı verir. Şimdi kitaplandığında da bunu iki turda bir yapıyor ama güzel bir zehirci bir zehirci gibi görünebilir ama arkadaşlar yüzde iki buçukluk bir zehir bizim kullandığımız zehir değil. Yani yüzde beşlik zehirin yarısı, elli milyon bir hasar vuracaksınız kabusa zehirlerle. Bu kahraman yirmi beş bin hasar vuracak. O yüzden yani bu zehir olarak bu kahramana hiç bulaşmayın derim ve bu kahramanı es geçiyorum. İkinci kahramanımız saldırıdan yine asker diye bakalım kahramanın becerisine. Bir düşmana iki kez saldırır. Sıra dışı kahramanlardan fazla beklentim yok. Bir düşmana saldırır. yüzde elli ihtimalle iki tur boyunca da yüzde on beşlik zayıflatma dezavantajı verecek. Yine e, zayıflamanın yarısını veriyor. O yüzden bunu da geçiyorum. Güzel bir kahraman değilmiş. Evet, nadirlerine bakalım. Nadir kahramanların birincisi bakalım. Bir düşmana iki kez saldırır. Her vuruş yüzde otuz ihtimalle iki tur boyunca yüzde yüz iyileşme azaltma dezavantajı verecek. Atak kahramanı, saldırı kahramanı, atak üzerinden hasar var. Kitaplandığında da yüzde kırk ihtimalle bunu yapacak arkadaşlar. yüzde yüz iyileşme azaltma nerede işimize yarayacak? Kesinlikle ateş şövalyesinde çok fazla işinize yarayabilir. O yüzden bu kahraman birinci becerisinde iki kez vurması da ateş şövalyesinde kullanılabilir anlamına geliyor. Bakalım, devam edelim. Bir düşmana üç kez saldıracak, oldukça güzel. Her vuruş yüzde elli ihtimal kitaplandığında yüzde yetmiş beş ihtimal ile hedefin dönüş metresini yüzde on azaltacak her vuruş, yani üç kere vurduğunda isabetiniz yeterli olursa yüzde otuzluk bir dönüş metre azaltma yapacaksınız. Oldukça güzel. Üçüncü saldırı yüzde elli ihtimalle kitaplandığında yüzde yetmiş beş ihtimalle olacak yine. İki tur boyunca da yüzde otuzluk hız azaltma dezavantajı verecek.
Şimdi arkadaşlar yani birinci becerisinde iki kez vuruyor, ikinci becerisinde üç kez vuruyor. Birinci becerisinde iyileşme azaltma verirken ikinci becerisinde dönüş metre düşürürken aynı zamanda hız azaltma dezavantajı da veriyor. Bu kahraman yüzde yetmiş beş şans ile. Yani Ateş Şövalyesi'nde kesinlikle çok ideal bir nadir kahraman diyebilirim. Yani ikinci becerisi de çok güzel. Birinci becerisi de Ateş Şövalyesi için çok güzel. Devam edelim. Bu şampiyona bir turluk örtü avantajı uygular ve iki turluk yüzde otuzluk hasar yansıtma avantajı uygular. Bir turda soğuması var, üç turda. Bunun pek bir önemi olmayabilir ama şu iki becerisi gerçekten benim hoşuma gitti. Kesinlikle Ateş Şövalyesi'ndeki e, kullanılabilecek en iyi nadir kahramanlardan bir tanesi olabilir arkadaşlar. O yüzden beğendim bu nadir kahramanı. Evet, ikinci nadirimize bakalım. İkinci nadir kahramanımız H P türü bir kahraman, bir düşmana saldırır. yüzde otuz beş ihtimal kitaplarında yüzde kırk beş bir ihtimal ile hedefin dönüş metresini yüzde on azaltır. Yani birinci becerisi dönüş metre azaltma güzel, yüzde on ama bir kez vuruyor ve birinci becerisinde bunu yapıyor. Oldukça güzel arkadaşlar, ideal yani. Bir düşmana saldırır. yüzde elli ihtimal ile iki tur boyunca yüzde on beşlik hız azaltma dezavantajı normal bir hızın bir önceki nadir kahramanın vermiş olduğu hızın yarısında bir hız azaltma yapacak. Yani fena değil. Bir düşmana saldırır. yüzde yetmiş beş ihtimalle bir tur boyunca sersemletme dezavantajı verecek. Şimdi baktığım zaman hani bir tık örümceğin başlarında filan hani on beşinci turda on üçüncü turda filan belki işinize yarayabilir ama kasmanızı tavsiye edemem arkadaşlar. Çünkü hız azaltması bir kere istediğimiz hız azaltma değil. Sersemletme bir düşmana yapıyor, e, ve bir tur boyunca sersemletme dezavantajı veriyor. Birinci becerisi hani şöyle biraz dedim kullanılabilecek bir kahraman gibi geldi ama iki ve üçüncü becerisi hoşuma gitmedi açıkçası. Ve devam edelim arkadaşlar bir sonraki nadir kahramanımıza. Evet, bir sonraki nadir kahramanımız mor taşlardan çıkan hiçlik türü bir kahraman ve becerisine bakıyoruz. Destek türü bir kahraman bir düşmana saldırır. yüzde otuz ihtimalle iki tur boyunca yüzde otuzluk defans azaltma dezavantajı verir. Birinci becerisi defans azaltma oldukça güzel. E, devam edelim, ikinci becerisine bakalım. Bir düşmana saldırır. yüzde yetmiş beş ihtimal ile bu şampiyon hedef, e, bu şampiyondan hedefe rastgele iki tane dezavantaj transfer eder. Ee, bir düşmana saldıracak. yüzde yetmiş beş kitaplarında yüzde yüz bir ihtimalle, yani değişik bir kahramanmış. Bakalım üçüncü becerisine. Tüm müttefiklere iki tur boyunca yüzde elli atak arttırma avantajı uygular ve her müttefikten bir rastgele dezavantaj kaldırır. Bakın bu çok güzelmiş arkadaşlar. Çünkü tüm müttefiklere iki tur boyunca yüzde elli atak arttırma zaten en iyi atak arttırmalardan bir tanesi, avantajı verecek. Ve her müttefikten bir rastgele de dezavantaj kaldıracak arkadaşlar. Yani kıyamet rahibi gibi bir kahraman diyebilirim. Yani bunu üçüncü becerisinde yapıyor bu kahraman ve dört turda bir yapacak. Bence tabii o kıyamet rahibi pasifinde var. Bu kahraman da bu becerisinde var. Bence güzel bir kahraman kesinlikle.
Epik olarak kasılmaya değecek, pardon nadir olarak kasılmaya değecek bir kahraman arkadaşlar. Nadir olarak e, avantaj kaldıran, dezavantaj kaldıran e, kahraman pek yok yani hatırladığım kadarıyla. O yüzden bu kahraman güzel olmuş. Beğendim bunu. Evet, şimdi epiklerine geçelim. Epiklerinden buradan başlayalım. Yine H P türü bir kahraman, ilk epik kahramanımız. Bakalım bir düşmana saldıracak, yüzde otuz ihtimal, yüzde kırk ihtimal olacak kitaplarında. İki tur boyunca yüzde elli atak a, a, e, azaltma dezavantajı verecek. H P türü bir kahraman. Birinci becerisinde bizim kullandığımız yüzde ellilik atak azaltma dezavantajı var. Oldukça güzel. Clan Boss için söylüyorum. Hatta zindanlar için de geçerli bu. Birinci becerisinde atak arttırma yapan e, kahramanlar her zaman güzeldir. Tüm düşmanlara saldırır. yüzde elli ihtimal ile bir tur boyunca kışkırtma dezavantajı verir. Bu şans düşman takımındaki her dezavantaj başına yüzde beş artar diyor arkadaşlar. Yani kahramanın birinci becerisi de güzel, ikinci becerisi de hoşuma gitti. Çünkü bunu tüm düşmanlara yapıyor ve yüzde elli ihtimalle kışkırtma dezavantajı veriyor. Bu şansı da düşman e, takımındaki her avantaj demiyor. Bakın dezavantaj başına e, yüzde beş arttıracak. Rakibin defansını kırdıysanız bir yüzde beşlik daha e, kışkırtma şansınız artacak. Oldukça güzel. Yani birincisi de ikincisi de güzel. Üçüncüsüne bakalım. Üçüncü becerisi. İki tur boyunca bu şampiyonun max H P'sinin yüzde on beş kadarına denk bir kalkan ve bu şampiyon hariç tüm müttefiklere de yüzde elli müttefik koruma avantajı verecek. Oldukça güzel. Yani hem kendisinin e, kendisinin H P'sinin yüzde on beşine denk bir kalkan alıyor hem de e, müttefiklerine müttefik koruma veriyor arkadaşlar. Oldukça güzel. Müttefik koruma çok güzel bir avantaj. Clan Boss'ta, zindanlarda, e, gelen toplu saldırılarda falan çok ciddi anlamda takımınızı koruyacak bir avantaj. Devam ediyor. Ayrıca bu şampiyonu da max H P'sinin yüzde yirmi beşi kadarını iyileştirip üç tur boyunca kendisine de yüzde otuzluk hasar yansıtma avantajı verecek. Şimdi kahraman H P türü bir kahraman olduğu için haliyle buna yüksek H P'ler kasacağız. O yüzden yüzde yirmi beşlik bir iyileşme bu kahraman için çok ciddi anlamda bir iyileşme yapacak. Tabii kendisinin H P'sinin de yüzde on beş kadarını kalkan alacak. Oldukça güzel, beğendim. İyileşme düşman takımındaki her zehir dezavantajı başına da yüzde iki nokta beş artacakmış arkadaşlar. Yani Clan Boss'a zehir, hadi zayıflatma, defans azaltma, atak azaltmayı çıktığımızda yaklaşık yedi tane bir zehir vereceğiz. yedi zehir dezavantajı vereceğiz. Bunun için de en kötü ihtimalle on beş, yüzde on beşlik daha bir iyileşme ile bu kahraman neredeyse canının yarısından belki yani yarısına kadar bir iyileşme yapabilecek. Oldukça güzel ve bunu kitapladığımızda üç turda bir yapacak. Kitaplandığında iyileşme de artıyor. Oldukça güzel arkadaşlar. Kalkan değeri de artıyor. Çok beğendim bu kahramanın bu özelliklerini. Bakalım. Saldırıldığında saldıran kişiye yüzde elli ihtimal ile iki tur boyunca yüzde beşlik zehirleme dezavantajı verecek. Her vuruşta bir kez oluşacakmış. Bu kahramanı gerçekten çok beğendim. Niçin beğendim? Yani pasifi de güzel.
Birinci becerisi de, üçüncü becerisi de, ikinci becerisi de. Ölümsüz olmayan Clan Boss takımlarında hele ki vezir var ise bu kahraman zehir vermekte bile yeterli olur arkadaşlar. Takımını da çok güzel şekilde koruyacaktır. Bence çok beğendim bu kahraman, özellikle vezirli takımlarda çok mükemmel olabilir. Müttefik dirençte tüm savaşlarda kırk arttıracak oldukça güzel bir kahramanmış. Yani favori kahramanlarımın arasına girebilir. Bakalım şunları da inceleyeceğiz. Belirleyeceğiz favori kahramanımızı. Evet, bu da yine bir destek türü kahraman, epik kahraman. Tüm düşmanlara saldıracak. yüzde kırk ihtimalle iki tur boyunca yüzde elli isabet azaltma dezavantajı verecek. Şimdi bir düşmana, e, tüm düşmanlara birinci becerisinde saldıran ve kırmızı renkli kahramanlar Örümceğin yirminci bölümünde kullanılabilir. Tank kahramanı olarak, can çalma seti olarak kullanılabilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim. Bir düşmana saldırır. yüzde yetmiş beş ihtimalle iki tur boyunca yüzde otuzluk kritik oran azaltma ve bir tane sömürme dezavantajı verecek. Sömürme dezavantajı hani Clan Boss'ta olabilir ama burada isabet azaltma da var ve aynı zamanda kritik oran azaltma da var. Bunlar da Clan Boss'ta vereceğiniz hasarı e, avantaj şeyinizi düşürebilir arkadaşlar. Zehir dezavantaj potanızı düşürebilir. E, her neyse devam edelim. Tüm müttefiklere iki tur boyunca yüzde elli atak arttırma avantajı vermesi güzel. Yani bu becerisi hoşuma gitti. Yani Clan Boss'ta değil de yani zindanlarda ve arena savaşlarında, grup savaşlarında falan bir tık hoş kullanılabilirsiniz ama yani kahraman pek hoşuma gitmedi arkadaşlar. Tamamlamıyor yani, birbirlerini tamamlamıyor. Becerilerinde isabet azaltma varken kritik oran azaltma var ve burada dönüş metre verip atak arttırma gibi. Yani tamamlamıyor kahraman. Bu şampiyon düşmanı öldürürse yüzde otuz H P ile rastgele bir müttefiki diriltir. Bir müttefik diriltildiğinde yüzde elli ihtimalle bir tur boyunca da tüm düşmanlara korku dezavantajı verir. Bakın bu güzelmiş. Yani şimdi genel olarak toparladığımız zaman kahramanın becerilerini ve pasifini e, kullanılabilir arkadaşlar. Bu kahraman da kullanılabilir. Diriltme özelliği var. Oldukça güzel. E, arena tarzında, zindanlarda, e, tur tarzlarında ve özellikle grup savaşlarında filan diriltmeci olarak bu kahramanı yüksek canlarla e, tutabilirsiniz elinizde. E, o yüzden güzel, fena değil. Evet, çünkü endeks daha yeni bir endeks ve içerisinde çok sayısı az kahramanlar var. O yüzden hani çıkarsa bu epikleri falan yemlemeyin yani. Hele ki şu ikisini, şunu hiç yemlemeyin de şunu da çıkarsa yemlemeyin. Yani diriltme yapan efsaneviler de var mı bilmiyorum ama e, en azından bir tane kahramanı diriltebilir. Evet, bakalım bir sonraki epik kahramanımız. Bir düşmana saldırır. yüzde kırk ihtimalle iki tur boyunca avantaj bloklama avantajı verir. Dezavantajı verir. Avantaj bloklama. Rastgele üç kez saldırır. Her vuruş yüzde yetmiş beş ihtimalle iki tur boyunca yüzde yirmi beşlik zayıflatma dezavantajı verir ve rastgele üç kez saldırıyor. Ee, bakalım. Tüm düşmanların defans arttır avantajını kaldırır ve sonra tüm düşmanlara saldırır. Bu beceri öldürülen her düşman için e, açığa çıkar bekleme süresini bir tur azaltır. Açığa çıkar bu mu?
Pardon, açığa çıkar bu. Evet. Yani bu becerinin bir düşmanı öldürürse bu becerini, becerisinin bir tur azaltma yapacakmış. Kitaplarında üç tura düşüyor zaten. Bunu iki tura düşürebilir, bir tura düşürebilir gibi. Yani pek hoşuma gitmedi ama bir tık hani kullanabilirsiniz arkadaşlar, bir tık. Ama çok hoşuma gitmedi. Tabii şu epik çok hoşuma gitti. Devam edelim. Buna bakalım. Yine bir e, hiçlik türü bir e, epik kahraman, saldırı kahramanı. Bakalım. Bir düşmana saldırır. yüzde kırk ihtimalle iki tur boyunca yüzde altmışlık defans azaltma dezavantajı verir. Hedefin dört veya daha az dezavantajı var ise tüm düşmanlara saldırır. Ee, güzel, fena değil arkadaşlar. Defans azaltma olan bir kahraman birinci becerisinde. Bir düşmana iki kez saldırır. İkinci saldırı yüzde yetmiş beş şans ile tüm e, dezavantajları bu şampiyondan hedefe aktarır. Eğer örtü veya mükemmel örtü avantajı varken yapıl, e, yapılmışsa ilk vuruş yüzde yetmiş beş şans ile hedefin tüm avantajlarını çalar. Hedeften avantaj çalmak güzel bir örtü falan da veriyor kendisine. Evet, devam ediyor. Bu şampiyona iki tur boyunca yüzde otuzluk kritik oran arttırma avantajı ve yüzde otuzluk kritik demeç arttırma avantajı verir ve bir düşmana saldırır. Eğer bu saldırı kritik ise bu şampiyona iki tur boyunca mükemmel örtü avantajı verir arkadaşlar. Kritik oran kritik demeç arttırıp altlara baktığım zaman kitaplandığında hasar artışı olan bir kahraman muhtemelen yüksek hasarlar vurabilecek bir kahramana benziyor. Bakalım. Pasifi örtü veya mükemmel örtü avantajı aldığında bu şampiyona üç tur boyunca ölümün ardından canlandırma avantajı uygulayacak arkadaşlar. Yani kahraman şöyle baktığımız zaman burada örtü veriyor zaten kendisine. iki tur boyunca mükemmel örtü avantajı verecek. Ve pasifinde de bunu kitaplandığında üç turda bir yapacak. Ve pasifinde de arkadaşlar ee, yani avantajı aldığında bu şampiyonu üç tur boyunca ölümün ardından canlandırma verecek. Yani kahraman kendisine üç turluk bir örtü verecek. Kahraman kendisine iki turluk bir e, örtü e, verecek kendisine. Ve burada da üç tur boyunca e, canlanma, ca-, ölümün ardından canlanma avantajı alacak. Yani demek istediğim kitaplarında bu kahraman arkadaşlar üç turda bir bunu yapacak. Yani hiç durmadan üzerinde ölümün ardından canlanma olacak bu kahramanın. O yüzden kahramanı çok beğendim. Kritik oran, kritik damage arttırma özelliği de var kendisinde ama altta baktığım zaman hasarlar veriyor hep yani. Muhtemelen yüksek hasarlar vurabilecek bir kahraman. Peki nerelerde kullanabileceğiz? Kritik oran, kritik damage arttırma, ölümün ardından canlandırma verip işte mükemmel örtü avantajları falan Clan Boss'ta kullanılabilir anlamına geliyor. Zindanlarda, grup savaşlarında birçok yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. En kötü ihtimalle Clan Boss takımınızda defans azaltan bir kahraman yok mu? Bunu koyun, çok ciddi anlamda faydalar alırsınız ki bence çok yüksek hasarlar vurabilecek kahramana benziyor. Evet, güzelmiş. Bu epi'yi de beğendim. Şu iki epi'yi beğendim. Evet, şimdi gelelim efsanevi kahramanlara. Efsanevi kahramanların birincisi. Bakalım, bir düşmana saldırır. Bu saldırı düşmanı öldürürse ekstra tur verir.
Fena değil. Birinci becerisinde bir düşman öldürürse ekstra tur alacak. Güzel. Bir düşmana saldırır. Hedefin dönüş metresini yüzde yüz kadarını çalar. Ve bunu üç turda bir yapacak. Hedefin dönüş metre arttırma etkilerine karşı dokunulmazsa, yani dönüş metresini e, azaltma pardon dönüş metresini azaltma etkilerine karşı dokunulmazsa e, Oni'nin öfkesinin bekleme süresini bir tur azaltacak şunu muhtemelen, ama şimdi şu beceriden bir konuşalım. Dönüş metresini çalan, yani yüzde yüzlük çalacak bir kere örümcekte çok başarılı bir kahraman olacak ama Ejderha yuvasında dönüş metre azaltamayacak. Orada da bu becerisinin soğumasını bir tur azaltacak. Bu arada bu kahraman üç turda bir dönüş metre yüzde yüz çalacak arkadaşlar. Çok güzel. Beğendim. Bir düşmana saldırır. İki turluğuna yüzde altmışlık defans azaltma dezavantajı ve zayıflatma dezavantajı uygular. Bir turda aynı hedefe karşı bu becerinin her dördüncü kullanımında bir yerine beş kez saldıracak. Bu çok güzelmiş arkadaşlar. Bunu üç turda bir yapıyor ve Clan Boss'ta da şimdi dönüş metre düşüremiyor bildiğiniz gibi, zayıflatma defans azaltma verirken burada bu becerisini devamlı olarak üç tur değil de iki tura düşürecek. Bu kahraman bu becerisini dört kez dördüncü kullanımında da bir yerine beş kez saldıracak. Yani genel olarak kahramana baktığımız zaman şöyle, hem zindanlarda örümcekte, hem ateş şövalyesinde, buz goleminde, hem ejderha yuvasında, hem de Clan Boss'ta kullanılabilecek çok güzel kahraman diyebilirim arkadaşlar. Kesinlikle kullanılmaya değer bir kahraman, atak türü bir kahraman, oldukça güzel. Pasifi de var daha, bakalım. Bu şampiyon üzerinde kullanıldığında tüm dönüş metre doldurma etkileri yüzde elli arttırılır. Yani bu şampiyonun dönüş metresini yüzde otuz doldururken dönüş metreye yüzde elli, yani yüzde on beş daha yüzde kırk beş doldurmuş olacak. Örnek vermem gerekirse o şekilde diyor anladığım kadarıyla. Evet. Yani fena değil bu pasif de, orta halli bir pasif. Ama şu üç becerisinde üçü de birbirinden güzel arkadaşlar. Ee, çok beğendim bunu. Bayağı hoşuma gitti. Evet, bir sonraki efsanevi kahramanımız şu an füzyonda da olan efsanevi kahraman. Ve incelemiştik birlikte becerilerini. Tekrar hızlı bir şekilde sizlerle birlikte bakmak istiyorum. Bir düşmana saldırır. yüzde otuz ihtimalle bir tur boyunca sersemletme dezavantajı verecek. Atak üzerinden hasar var. Bir düşmana yüzde otuz ihtimal sersemletme. Birinci becerisinde fena değil ama çok hoş bir beceri değil aslında. Rastgele iki kez saldırır. yüzde yetmiş beş ihtimal kitaplarında yüzde yüz bir ihtimal ile iki tur boyunca yüzde elli isabet azaltma ve H P yanığı dezavantajı verecek. Rastgele iki kez saldıracak. Bu kahraman isabet azaltma nerelerde işimizi görecek? H P yanı, iki tane H P yanı nerelerde işimizi görecek? Yani şöyle düşündüğüm zaman Kıyamet Kulesi'nde H P yanı verme ihtimalinizin olduğu yerde verebilirsiniz bu kahramanı. O örümcek var, ölmeyen buz örümceği. Orada H P yanı olarak kullanabilirsiniz ama örümcekte H P yanı taktiği olmaz. Clan Boss'ta isabet azaltma H P yanı Ve kışkırtması var, şey sersemletmesi var. Bu kahramanın ikinci becerisi de pek güzel değil. Üçüncü becerisine bakalım. Tüm müttefiklere iki tur boyunca yüzde elli atak arttırma ve yüzde elli isabet arttırma avantajı verir. Ayrıca yüzde elli ihtimalle tüm düşmanlara bir turluk gerçek korku dezavantajı verir. Çok güzel. yüzde yetmiş beş şans ile de atak arttırma avantajı olan düşmanlara verir. Ya atak avantajı olan düşmanlara verir diyor yani. yüzde elli ihtimal ile gerçek korkuyu verecek bir turluk ama ihtimal kitaplarında yüzde elliden yüzde yetmiş beşe çıkır, çıkarken atak arttırma avantajı olan rakiplere yüzde yüz bir ihtimalle e, bu korkuyu verecek, gerçek korkuyu. Arkadaşlar gerçek korku bildiğiniz gibi e, soğuma, yani beceriyi soğumaya da alan bir beceri. Yani etkilemezse rakip size vurmaya çalışırsa üçüncü becerisi vuramazsa o üçüncü beceri soğumaya giriyor gerçek korkuda. O yüzden gerçek korku arena grup savaşları gibi yerde çok ciddi anlamda, sefer mevkileri gibi yerde çok ciddi anlamda işinizi görecektir. O yüzden bu kahraman kesinlikle çok yararlı kahraman olabilir. Özellikle grup savaşları ve kıyamet kulesinde e, çok ciddi anlamda isabetinizi arttırırken rakibin isabetini de azaltacak, atak arttırma verecek ve korku falan verecek. Oldukça ideal bir efsanevi kahraman. Hele ki bu endeks yeni bir endeks. O yüzden bu kahramanın şu korkusundan ilerleyen zamanlarda bu endeks grup savaşlarına düştüğünde orada çok ciddi anlamda faydasını görürsünüz. Bildiğiniz gibi şu an e, parçalar etkinliğinde bu kahraman var ve ben almaya uğraşıyorum arkadaşlar. Sizler de kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Çünkü kahraman dediğim gibi e, grubunun parçalardaki iç yani ilk kahramanı. O yüzden yani kötü demeyin, kesinlikle bence kötü bir efsanevi kahraman değil. Tamam birinci, ikinci becerisi hadi pek işinizi görmeyebilir ama şu üçüncü becerisi gerçekten sizin bayağı işinizi görecektir. Yani arenada bile bu kahramanın bu becerisini kullandığınızda çok ciddi anlamda verimler alırsınız. O yüzden güzel. Devam ediyor. Bir düşman avantaj aldığında bu şampiyonun dönüş metresinde yüzde dört dolduracak. Yani dönüş metre doldurma özelliği de var kendisinin. Ve son olarak da aurasına bakalım. Müttefik hızı tüm savaşlarda yüzde on dokuz arttıracak. Arkadaşlar kahraman güzel. Yani açık konuşmak gerekirse kaçırmamanızı tavsiye edebilirim. Yani arenada bile kullansanız sizi üzmeyecek. Arenada da başarılı bir kahraman olacağı kesin. Ama grup savaşları ve şey ee, aynen grup savaşları ve en önemlisi grup savaşları zaten ve sonrasında kıyamet küresinde falan çok ciddi anlamda faydasını görürsünüz. Kesinlikle kaçırmayın. Şu an ben parçalarını toplamaya başladım. Evet şöyle girelim. Bir sonraki ve son efsanevi kahramanımız Gezgin. Bakalım. Bir düşmana üç kez saldırır. Her vuruş şampiyonun dönüş metresini yüzde altı doldurur. üç kez saldırması ateş şövalyesinde işinizi görecektir.
Tüm düşmanlara saldırır. yüzde yetmiş beş ihtimal, yüzde yüz bir ihtimalle iki tur boyunca defans azaltma dezavantajı verecek. Bunu tüm düşmanlara yapacak, dikkatinizi çekerim. Her kritik vuruş bu şampiyonun dönüş metresinde yüzde on dolduracak. Yani e, defans azaltıcı olarak bence tüm düşmanlara oldukça ideal bir kahraman. Örümcek'te olsun, grup savaşlarında olsun, işte zindanların birçok bölümünde olsun. Hatta bu kahraman arenada defans kırıcı olarak bile, hani elinizde güzel kahramanlar yok ise oralarda vesaire olsun, dönüş metre doldurma özelliği de dahil olmak üzere oldukça güzel bir kahramana benziyor. Bakalım, bir düşmana saldırır, öldürülemez veya kalkan avantajlarını yok sayar. Bu şampiyonun dönüş metresini yüzde otuz doldurur. Bu saldırı sonrasında hedefin yüzde elli veya daha az H P'si kalır ise bu şampiyonun dönüş metresini yüzde altmış doldurur. Ayrıca bir düşmanı öldürürse çelik yarma ve uğurlu intikam yeteneklerinin dolum süresini bir tur azaltır. Yani uğurlu intikam zaten bu becerisi, çelik yaymada şu becerisi bir tur azaltacak. Bunu kitaplarında üç turda yaparken iki turda yapacak. Bunu da kitaplarında üç turda yaparken iki turda yapacak. Güzel, fena bir kahraman değilmiş arkadaşlar. Ve pasifi var bu kahramanın. Bu şampiyonun takımında düşman takımından daha az şampiyon var ise bu şampiyonun hızını on, direnç değerinde elli arttırır. O yüzden bu kahraman da kötü değil. Kötü değil, kesinlikle kullanılabilir. Ee, ama şimdi bir şu efsanevi kahramana göre bence daha düşük seviyede bir efsanevi kahraman. Şimdi hoşuma giden bu endekste bir, iki ve şu bir tık, hani şu bir tık arkadaşlar. Şu iki kahraman çok hoşuma gitti. Beğendim. Ee, ve tabii füzyondaki kahraman da güzel. Onu da kesinlikle alacağız. Epiklerde bir tık, nadirler de kullanılabilir. Fena endeks değil şu an için. Tabii bu endekse eklemeler olacak ilerleyen zamanlarda. Eklemeler oldukça da biz de videosunu e, hazırlayacağız arkadaşlar, o kahramanları inceleyerek. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.